Abi Somali'ye gittim. Çok yokluk içindeler abi. Ekmek nedir bilmiyorlar abi. Ve bu kadar imkansızlıklara rağmen ve hepsinin bembeyaz dişleri var. Ve selam aleyküm, selam aleyküm. Herkes güler yüzlü abi. Herkes güler yüzlü abi. Bak biz burada abi bu kadar nimetin içindeyiz abi. Yine şükürsüz ve suratsızız abi. Orada herkes güler yüzlü abi. Ve ben Afrika'dan buraya geldiğimde inan sana abi 1,5 güne yakın yemek yemedim. Ben dedim orada insanlar açlık çekerken nasıl dedim yemek yerim ya. Yani beni affet ya Rabbi dedim. İnsanlar orada ya yerde yatıyor abi. Yerde. Yorgan, yastık falan yok. Direkt toprakta yatıyor. Et dağıtıyoruz, kurban eti dağıtıyoruz. Tencereleri yok abi. Etleri kesiyorlar, ağaç dallarına asıyorlar, kurutuyorlar, öyle yiyorlar abi. Ben bu manzara gördükten sonra ben kendi evime geldiğimde kendimden şey yaptım ya, utandım.